Hatırladın mı bunu küçük Titan?
Ne? Evet hatırladım. Açma halkalarıyla nişanlanmıştık da o zaman olmuştu değil mi?
Çok ağlamışsın.
Çok ağlamıştım. Sen de koşup hemen oyuncak gitarını getirmiştin ama. Başka türlü susmazdım çünkü.
Susmazsın.
Ali. Ya benim sana bir şey itiraf etmem lazım.
Neymiş?
Ya bunca yıldır söylemedim. Ama artık bir sakıncası yok, söyleyebilirim bence.
Evet.
Ben, ben yalandan ağlıyordum. Sen bana gitar çal diye. Ama sen de gidiyordun hep başka yerlerde çalıyordun gitar. Hiç bana çalmıyordun ki.
İlk beste denemelerim de onlar.
O ilk beste denemelerini vallahi bir biz göremedik.
Benim o yaşlarda müzik dünyasında katı kurallarım vardı.
Neymiş o katı kurallar?
Eğer bir gün aşık olursam o kız okuyacaktım bestemi.
Oo. Ali Bey beni korumak dışında arta kalan zamanlarında aşık olacak da ona beste yapacak da biz de onları dinleyeceğiz. Çok bekleriz değil mi?
Bilmem. Bir gün olur belki.
Hmm, bir gün olur. Hmm. <laughs> Şunlar neymiş, bunlar neymiş? Ay. Sırık artık benim erkek arkadaşım. Ali Bey beni korumak dışında arta kalan zamanlarında aşık olacak da ona beste yapacak da biz de onları dinleyeceğiz. Çok bekleriz değil mi? Ali kuşum.
Evet.
Ay şu sesini internette aratsak var ya cenaze marşı falan çıkar. Sen bana biraz kızgın mısın?
Hayır.
Kızgın değil misin?
Yok. Biraz değil. Bayağı kızgınım o anlamda.
Oo. Yani ama
Ben o zaman tabakları bulaşık makinesinden çıkarayım.
Öyle yap.
Tamam o zaman.
Ama, ama önce onları şey yapman lazım, dizmen lazım.
Evet, en doğrusu.
En doğrusu. Ben gidiyorum.
Gözündeyse kanatlanır, kaçar bakışlar, dağılır zihin toz bulutu, üflesen uçar. Gözündeyse kanatlanır, kaçar bakışlar, dağılır zihin toz bulutu, üflesen uçar. Güldürür müyüm seni, bıktırır mıyım bilmem, baktırır mıyım yüzüme? Eğer güldürürsem, güldürür müyüm seni, bıktırır mıyım bilmem, baktırır mıyım yüzüme? Eğer güldürürsem, güldürür müyüm seni, bıktırır mıyım bilmem, baktırır mıyım yüzüme? Eğer güldürürsem.
Ne yaptın küçük Titan?
Ne yapayım Ali? Sırık serbest, gerisini sal. Neredesin sen?
Aynı yerdeyim. Gitar yanımda. Hatun kişi bekliyor. Tanışmak ister misin sen?
Deli misin? Ses duvarını aşıp geliyorum hemen.
Tamam, bekliyorum.
Okulda duydum konuştuklarınızı. Yani şu beste işini. Biliyor musun? Ben kıskandım o kızı. Bence çok şanslı.
Bilmem. Belki de benim farkında bile değildir.
Ali, şarkıyı çalar mısın benim için?
Duymuşsun. O zaman biliyorsundur. İlk o kıza çalınacak.
Ya ama bak senden şu an ilk defa bir şey istiyorum. Beni kıracak mısın?
Daha sonra çalarım söz.
Ya şimdi çal lütfen. Bak ben kimseye söylemem. Söz veriyorum, aramızda kalır.
Tamam.
Sen öyle.
Ali! Merhaba.
Merhaba.
Yani şimdi siz... Hali kuşum.
Yaprak.
Alo Oğuz.
Ya Yaprak, sizinkiler ayrılmış otelden iki saat önce.
Ne, na- nasıl ya sen? Senin o tanıdık ne oldu?
Ya onun I Q zaten deniz seviyesinde, haber vermeyi unutmuş Angus.
Bittim ben. Kapat, kapat, kapat. Tamam.
Yaprak?
Konuşacağız.
Yanlış anladı.
Galiba. Sen de kusura bakma.
Yo. Yani aslında benim hoşuma bile gitti. Senin hoşuna gitmese de. Şu şarkıdaki kız. Tahmin ettiğim kişi mi? Ali Kuşum.
Nasıl anladın?
O gamzeler herkese çıkmıyor.
Şimdilik aramıza sıramıyor.
Merak etme.
Biz orada, sen burada. Öyle gitmesin Ali.
Anne sen de babam gibi.
Başlama diyeceksin. Benim başka bir diyeceğim var. Kalmak için sağlam nedenlerin var. Ama bir neden hepsinden sağlam değil mi? Babalar bakar, anneler tomografisini çeker. Biliyor musun?
Bilmiyor.
Kaybetmekten korkuyorsun değil mi?
Belki de. Korktukça daha çok kaybediyorum.
Ben buradayım. Sen ona açılana kadar.
Nasıl yani?
Basbaya. Yaprak düşmüşse buna çıkarmak olmaz. Döneriz biz de. Sen nerede? Biz orada.
Niye düşmemişsin?
Karar senin. Ama artık erteleme Ali. Hiçbir şeyi, hiç kimseyi. Ne bizi, ne yaprağı, ne de kendini. Söz.
Söz.
Son bir şey sorsam kızacaksın ama sormasam da olmaz.
Neymiş?
Niye o kız? Yani o tuhaf kız.
Tuhaf olan o değil. Sensin. Senin gibiler.
Yani şimdi o güzel diyorsun.
Şimdi, dün, yarın. Otuzlar. Kim güzel? Balık etli, kıvırcık saçlı kadınlar. Doksanlar. Zayıf, uzun saçlı kadınlar.
Yani?
Yani belki de şu an güzelliğin yıllar sonra kimseye güzel gelmeyecek. Hatta belki de çirkin gelecek. Ama yaprak, yaprağın zamanı, modası yok. Yaprak olduğu gibi canı nasıl istiyorsan öyle konuşuyor, öyle giyiniyor. Ne gelirse. İki tabak mantıyı tek nefese gömerken bile güzel. Sıkılınca halıda yuvarlanırken bile güzel. Bazen benim pantolonlarımdan bir tanesini giyiyor. Öylesine. Sırf canı istedi diye.
Yine güzel. Nezle olduğunda burnunu çeke çeke konuşuyor. Yine güzel. Küfrediyor, saydırıyor, yine güzel. Sinirleniyor güzel. Ağlıyor güzel. Olduğu gibi yaprak. Tuhaf değil, güzel. Bana herkesten güzel. Yeterli mi?
Görüşürüz yarın.
Görüşürüz.
Ee, niye geldik buraya?
Gel benimle.
Ya nereye gidiyorsun? Ya nereye gidiyorsun? Delirdin mi sen ya birileri varsa?
Gel sen.
Ya biz ne yapıyoruz burada? Ya benim ciğerler vefat. Biz kafayı mı yedik ya?
Kapa gözlerini.
Sen benimle oyun mu oynuyorsun?
Sen kapa.
Niye?
Niyesi şu.
Ya ben böyle kesin düşerim.
Söylenme.
Böyle düşeceğim. Tamam mı?
Tamam. Şimdi gözlerini açabilirsin.
Ee yani. Yıldızlar. Hepsini sen mi dizdin?
Hı hı.
Güzel olmuş.
Gökyüzüm öyle dedin ya. Kimse senin gökyüzünü alamaz. Onlar gökyüzüme apartman diktiler dedi. Ben de onların apartmanına gökyüzünü indirdim.
Ali kuşum, bir gamzenizi bahşeder misiniz? Ne olursunuz. <laughs> Hop. Hop. Var ya, bir gün evlenirsin, hanımım bana bunları göstertmez falan. Ben direkt dava açarım, velayetlerini alırım. Kimseye kaptırmam bunları, haberin olsun.
Öyle olsun.
Öyle olsun.
Uzanıp yıldızları izleyelim mi yine?
İzleyelim. Eskisi gibi.
Eskisi gibi.
Ne yapıyorsun? E sen?
Bana bir şey olmaz, hadi gel.
<laughs>
Ne oldu?
Eskiden burası arsayken top oynuyorduk da ben ayağımı kırmıştım yani. Sen beni omzuna alıp eve kadar götürmüştün.
Sonra yolda yürürken beraber düşmüştük.
<laughs> Sonra ben diğer ayağımı da kırmıştım. <laughs> Sen tabii sonra peşimde pervane ne desem yapıyorsun. O zaman da imkansızı istemiştim senden. Dünya tersine dönsün istemiştim.
Hatırladım.
Sen de, sen de beni alıp böyle <laughs> aşağı sallamıştın. O zaman da imkansız istemişim senden, şimdi de. Ve yıldızlar.
Sen benden imkansız isteyeceksin. Ben de o imkansızın içindeki imkanları bulacağım. İki ayağı kırık yaprağa söz verdim çünkü.
İki ayağı kırık yaprak çok şanslı.
Arkadaşlar herkese merhaba. Merhaba. Şimdi çalacağım parça benim için çok önemli. Bir gün aşık olursam o kızı okuyacaktım bestemi. Şarkıdaki kız şu anda aramızda.
Abi kim acaba ya?
Bu şarkı ona. Sen öyle nasıl gülüyorsun? Açıyorsun yaprak yaprak. Burada ben sanki ölüyorum. Sen çiçeksin ben toprak. Sen öyle nasıl gülüyorsun? Açıyorsun yaprak yaprak. Burada ben sanki ölüyorum.
Kanka ben gidiyorum ya.
Nereye bir tanem? Davut'un kişisini görecektik.
Yok. Ya siz benim her şeyimsiniz. Ben biraz kıskanıyorum galiba.
Ben gidiyorum abi.
Nereye gidiyorsun abi ya? Ne oluyor ya? Ben hiçbir şey anlamadım şu an. Kafam basmıyor. Beynimin bütün loblarını, kıvrımlarını titrettin Ali.
Ali, çok güzel çaldın.
Abi ne oldu? Anlatsana bize.
Yok bir şey.
Ya bir şey diyeceğim, dur bir, dur bir. Bak Yaprak bir sene iki yani. Ne oluyor size? Ha? Depara koşup duruyorsunuz. Ne oldu bir söyle anlat.
Hayır bir şey diyeceğim hakikaten, gel otur konuşalım.
Bak çocuk ağlıyor.
Ha bize mi anlatmıyorsun? Bak ayıp ediyorsun Ali. Gel anlat ne?
Abi anlatırım sonra. Konuşuruz.
Hayda.
Hayır ben de kötüyüm ama gitmiyorum yani.
Bir dur sen de ya.
Oğlum sen niye ağlıyorsun?
Konuşalım lütfen.
Oyun okula bari.
Ali.
Canım oynamak istemiyor bari.
Seni seviyorum. Özel cümle. Çok özel cümle. Belki bir başkasına söylersin.
Başkasına? Herkese söylenebiliyorsa o kadar da özel değilmiş demek ki.
Nereye gitti Ali?
Londra'ya. Hem de bu sefer öyle yak söndür değil.
Ne?
Yaprak, ne yapıyorsun? Yetişemezsin.
Kestirme yol biliyorum.
Kötü alışkanlıkları varsa kimin umurunda? Eninde sonunda hayat isteyince, deneyince, vazgeçince güzel. Gereksiz kıskançlıkları varsa kimin umurunda? Eninde sonunda hayat tartışınca, anlaşınca, sarılınca özel. Kalbim senin olsun al. Her daim burada
Dur! Dur! Dur!
Çekilsene kardeşim ya. Canına mı susadın sen? Yol açsana.
O Gamzeli buraya gelecek.
Abi sen bekle burada.
Çattık ya.
Yaprak ne yapıyorsun sen?
Asıl sen ne yapıyorsun? Nereye gidiyorsun sen? Hem de veda bile etmeden. Biz böyle mi konuştuk, böyle mi söz verdik birbirimize çocukken?
Yaprak dinle.
Asıl sen dinle. Bade'yle sevgili olursun. Mesajlaşmalar, aman kimseye söyleme demeler, bir gizem kasmalar.
Ne?
Sonra Bade gelir, kıskanıyorum Ali'ye soğuk yap der. Ya ben sizin yüzünüzden sırıkla dans ettim be. Sen nereye gidiyorsun?
Şimdi anlaşıldı.
Ne?
Bade'yle telefonlarımız karıştı.
Yani?
Yanisi onları ben yazmadım. Bade yazdı.
Paşam, neredesin?
Anne ben gelmiyorum.
Nasıl yani?
Vazgeçtim. Konuşuruz sonra.
Gitmiyorsun.
Oğlum.
Alo.
Tekin. Ali vazgeçmiş.
Nasıl? Jülide çocuk oyuncağı mı?
Neredesin sen?
Odası burası, sizi bekliyor.
Mersi.
Ben şey diyeyim.
Tekin hadi bizi bekliyor. Onun yanında mısın?
Jülideciğim şimdi olay öyle değil bilmiyorsun bak.
Hadi Tekin, hadi.
Gelelim asıl soruya.
Gelelim.
Badeymiş, mesajlarmış. Hepsi tamam. Ama bunların içinde benim asıl sorumun cevabı yok.
Neyi?
Niye gidiyordun Ali? E hadi bekliyorum. Kafam karışık kaset oldu. O cevap bak buraya gelecek.
Kararlısın.
Hı hı. Ya biz sırıkla iki döndük diye sen o yüzden mi soğuk yapıyorsun? Ha? O yüzden değil mi? Ya aşk ne ya? Aşk kim köpek? Bak sen benim dostumsun, dostum. İnsan beyni iki hormon basacak diye insan dostundan vazgeçer mi? Kaybeder mi dostunu?
Kaybetmez. Hiçbir şey için kaybetmez.
Ee, sen niye coştun o zaman sabah sabah?
Annem.
Ne oldu annene?
Yok bir şey, sakin ol. Kıramadım bu sefer. Üç gün bir şeydi, dönecektim hemen.
Ay ya ben de ne zannettim ya. Sen gitseydin keşke o zaman. Senin uçağın kaçta? Kaçta yetişirsin bak. Taksi! Taksi!
Dur, sakin ol, dur.
Dur dur.
Devam et abi, yok bir şey.
Ya Ali niye?
Geri geri gidiyordu ayaklar zaten. Ya gitsem babam darlayacaktı. Burada kal falan diye.
İyi de Jülide teyze.
Ben gitmezsem o kalacaktı. Anlaşma bu. Sıkma canını.
Ya Ali kuşum sen böyle gülüyorsun ya, yanağın üçte biri içeri göçüyor. Ben orada yaşarım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.